Kalmadı yarsizde yerim durağım, kaynaktan kesildi suyum sulağım.
Evet, Karaşatırların sürüleri Yazıhan'dan çıktılar, Yama'ya gidiyorlar. Sanıyorum bir on beş yirmi gün sürüyor bu yolculukları.
Güz gelmeden döktü dalda yaprağım, yaprağı sararmış bir dal gibiyim.
He, merhaba. Nasılsın?
Sağ ol dayı.
Nereden gelip nereye gidiyorsunuz?
Vallahi şeyde geliyor, e, Karaşatır'da gelip yaylaya gidiyor.
He, Yazıhan'dan geliyorsunuz.
Yazanda.
Kaç gündür yoldasınız?
on gün oldu.
on gündür yoldasınız. Kaç gün sürecek daha?
Daha bir on gün daha sürer.
Adın ne senin?
Adım İdo.
İdo, nerelisin İdo?
Urfalı.
Urfalısın, Malatya'da çobanlık yapıyorsun.
Evet.
Şahan merhaba. Ne yapıyorsun?
Valla ne yapayım dayı, ne var?
Hatırladın mı beni?
He?
Hatırladın mı beni?
Hatırladım tabii, geçen sene geldim.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor ya.
Tam bir yıl geçti aradan.
Bir geçti ha.
Hala buradasın.
Hala bu.
Ne kadar kalacaksın da?
Yine benimki tamam, iki ay güne kalın gidelim.
He.
Sonun bu.
Sorun bu. Son yıl. Nasıl gidiyor çobanlık?
<clears throat> Valla çoban iyi gidiyor dayı.
He.
Güzel de.
Epey oldu çıkalı herhalde yola.
He. Yok, zamanda iyi zamanda götte çobanlık kolaylığı yok yani, zor.
Yani.
İnsandan zor istiyor yani. Valla kolaylık Afgan.
Afganistanlıydın değil mi sen? Şam. Peki. Kolay gelsin. Evet, iki keçi kavga ederken biri araya girdi.
Artık hiç eleme taze yaramı, ben senin aşkınla buldum belamı.
Ayırıyor. Gerçekten hayvan deyip geçmemek gerekiyor.
Sorgusuz sualsiz öldürdün beni, sanki yar gözüne düşman gibiyim. Sorgusuz sualsiz öldürdün beni, sanki yar gözüne düşman gibiyim.
Utanırdım yüzüne bakmaya elden, öperdim doymazdım o şirin dilde. Gönderdiğin mektup hatıra bende, beş on damga yemiş bir pul gibiyim. Gönderdiğin mektup hatıra bende, beş on damga yemiş bir pul gibiyim. Cana can olmuştun, candan içeri. Var mıydı papurun kötü yönleri? Unuttun mu aç gezdiğim günleri? Şimdi yar gözüne bir el gibiyim,
Evet, yamaya doğru sürü hareket ediyor.
bir el gibiyim.
Ben de bir süre onlarla birlikte yola devam edeceğim. Bakalım çobanların hayatı nasıl geçiyor sürülerin peşinde. Hep beraber izleyelim.
Cana can olmuştun, candan içeri. Var mıydı papurun kötü yönleri?
Evet, çobanbaşı en öne düştü. Sürü onu takip edecek bildiğim kadarıyla.
Cana can olmuştun, candan içeri. Var mıydı papurun kötü günleri? Unuttun mu aç kaldığım günleri? Şimdi yar gözüne bir el gibiyim. Unuttun mu aç gezdiğim günleri? Şimdi yar gözüne bir el gibiyim.
Merhaba. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Nerede, ismin ne? Tanıtabilir misin kendini?
Alisan ismi.
Ali sen nereden geldin? Nereye gidiyorsunuz?
Yazıhan'dan Yama Dağı'na gidiyorum.
Ne zaman çıktınız? Kaç gün oldu?
on bir Mayıs'ta çıktık. Yaklaşık on bir gündür.
on bir mi? on bir gündür. Kaç gün sürecek daha?
dört gün.
Burası neresi mevki?
Burası Kılıç Yarı.
He, Kılıç Diyarı.
Basak mevki.
Basak mevkisi.
Evet.
Yandan dolaştınız çayırı.
Yandan dolaştık.
Niye?
Kurulu ya.
He, korulu, koruluyorlar kendi hayvanları için.
Evet, evet.
Peki. Kaç tane çoban var?
İki tane.
İki tane. Kaç tane sürü şey var koyunun? Keçi.
Yeteri kadar.
Yeteri kadar.
Evet.
<laughs> Peki. Zor mu hayvancılık Alişan?
Meşakkatli bir iş.
Değil mi?
Evet.
İhtimal. Ne kadar yaylada kalacaksınız?
Dört ay.
Dört ay orada kalacaksınız. Geri bu istikametten mi döneceksiniz?
Aynı.
Peki evler nasıl gidiyor oraya?
Arabayla.
Arabayla yoldan. Nerede, hangi taraftan gidiyorsunuz?
Hekim anasına çevirip köylü köyü.
He. Bu geçişte hayvan güzergahı mevkiler nerelere uğradınız?
Ya buradan bizim köyden çıktık işte dere boyu, Yağcak, çay boyu, Saz, Kozdere,
He. He.
iyidir. Öyle geldik.
He, buradan Basak sınırlarına girdiniz.
Basak sınırları, çimenlik.
Çimenlikten.
Öyle Karslardan aşacağız radarı.
He, peki ben de bir süre sizinle takip edeceğim sizi. Sanıyorum ileride tuzlama yapacaksınız.
E, buyurun.
Peki. Kolay gelsin. Evet, burada biraz sonra koyunlar, keçiler tuzlanacak. Çobanlar yanlarında taşıdıkları tuzu gördüğünüz taşların üzerine koyacaklar. Ve koyunları tuzlayacaklar. Evet, tuzlama işi yapılıyor. Evet, tuzlama işi tamamlandı. Koyunlar tuz için geliyorlar. Evet, harika bir görüntü. Evet, bu mücadele tuz için yapılıyor.
Evet, mücadele sürüyor.
Yine ağlamışsın gözlerin yaşlı.
<laughs> Çobanı yiyecekler.
Seni kim ağlattı söyle nazlı yar. Sevda çekiyorsun halından belli. Kimi seviyorsun söyle nazlı yar. Ah söyle nazlı yar. Söyle nazlı yar. Kimi seviyorsun söyle nazlı yar. Ne olur nazlı yar. Söyle nazlı yar. Ah nazlı yar. Söyle umudunu kime bağladın?
Ali sen ne yapıyorsun? Ne oldu ki?
Kimleri seversin, kime inandın?
Evet.
Niye bugün sabah erken uyandın?
İyileşecek mi şimdi?
Kimleri rüyanda gördün naz yar? Söyle naz yar.
Evet, koyun rahatsızlanmış, hazımsızlık var diye zeyt, zeytinyağı içirdi sahibi.
Ne olur naz Niye bugün sabah erken uyandın?
İnşallah iyileşir.
Kimleri rüyanda gördün naz yar?
Evet, tuzlamadan sonra
Söyle naz yar.
koyunlar şimdi suya bırakılıyor.
Kurban naz yar.
Burası Basak Mahallesi Avsu Dere. Evet, suya ulaştılar.
Evet, harika bir manzara. Gerçekten görülmeye değer.
Kimi düşünürsün dalgınsın yine, saçların dökülmüş inmiş yüzüne. Ağlamışsın yaşlar dolmuş gözüne. Sen kimi gözlersin söyle naz yar, ah söyle naz yar, kurban naz yar. Ağlamışsın yaşlar dolmuş gözüne soysuz. Sen kimi gözlersin söyle naz yar, ah kurban naz yar, söyle naz yar. Ah. Sevdiğin gizleme saklı kalmasın soysuz. Bir feryat eyle ki alem uyansın. Aramıza sakın kimse girmesin. Hamur seni candan sever naz yar, ah neydim naz yar, söyle naz yar. Aramıza sakın kimse girmesin. Papur seni candan sever naz yar, ah vallahi naz yar, neydem naz yar.
Evet, mola yerine ulaştık.
Nasıl?
Abi şimdi bu dere nereye bağlı?
He?
Şimdi bu oturduğumuz yer nereye bağlı?
Masa.
Buranın adı ne?
Buranın adı İbeğin konduğu yurt derler buraya hoca.
Ağsu mu?
Avşa aşağıda kalıyor.
Ha, ha aşağıda o.
Buraya İbeğin konduğu yurt derler.
Şu karşıya niye o geçtiler dayı?
Nereye?
Şu karşıya.
Orada paşanın arkası derler.
Paşanın arkası.
He.
Ha, İdo.
Buyur Mehmet hocam.
Molayı verdiniz.
Verdik hocam.
Nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk iyi geçti hocam.
Ne kadar kalacaksınız burada?
Burada bir hafta kalırız.
Bir hafta kalırsınız.
Ee,
<laughs> Peki. Yemeğinizi de yediniz, çayınızı da içtiniz.
doğrudur hocam.
Ben de sizinle beraberim sabahtan beri.
Doğru hocam.
Peki şimdi dinleneceksiniz.
Şimdi dinleneceğiz. İki saat dinleneceğiz.
He. Sonra tekrar.
Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz hocam.
Sen Urfalıydın değil mi?
Urfalıydım hocam.
Sesin de güzel mi?
İdare eder.
E bakalım, başla bakalım, bir görelim sesini.
Eh. Devarle, devarle, devar hatune, devarle. Mirane habim ya, nezm İslam ya, ne buhar ya hatune. Miraj şema şeme fayde ya, devar hatuna, devarle.
Devirle devir hatune devirle Evde muleme tebina şekri amede mu evsinga tebina berfa kılıçdağı mu Miracı şema şeme payze ya devir hatuna devirle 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 devir hatune devirle Kulu merak dile medisara bunu hatuna devirle.
Mehmet abi siz ne yapıyorsunuz burada?
Ya biz de burada hoca bugün dağın sığırını yayık.
Ee, ki arkadaşın kim?
Nihat.
Karşılaştığınız aşiretle.
Evet.
Aşiret yaylaya gidiyor. Siz de burada kendi sığırınızı otlatıyorsunuz.
Evet hocam, biz de kendi sığırımızı otlatıyoruz burada.
Nasıl geçti sohbet?
Çok iyi geçti hocam.
Ee, bir de sen türkü söyle hele bize hele.
Söylerim hocam.
Anladığım kadar eksik günleri hatırladın koyun sürüsünü görünce.
Vallahi hatırladım hocam, bugün ömrüm tezelendi sürüyü görünce.
İyi başla bakalım.
Oh yeah, gedim edim oldu da gülüm dalları dalları, gülüm dalları dalları. Oho, çok bekledim de geleceğin yolları yolları da yolları yolları. Da kurbanım yolları. Ya meskin ellerinde gurbet ellerin elleri, gülüm ellerin elleri. O garibim sılaya da gönderin beni, koy beni, gülüm oy beni, koy beni. Da kurbanım oy beni. Yeter mi hocam?
Yeter, ağzına sağlık.
Tamam. Çok sağ ol hocam. Teşekkür ederim.
Nihat sen ne yapıyorsun burada?
Kimin yağı hocam?
Nasıl geçiyor?
İyi, günler iyi geçiyor.
Sen türkü biliyor musun?
Yok.
Ne yapıyor musun?
Bilirsin, bilirsin.
Yok hocam.
Bilirsin diyor bak patron.
Yok.
Bilirsin, bilirsin. Söyle bir tane.
Yok abi yok.
Söyle, söyle.
Arkadaşlara ki.
Evli misin?
Evliyim hocam.
Kaç çocuk var?
Bir çocuğum var elini öper.
Allah bağışlasın.
Ömrümüz hep gurbette geçti hocam.
Evet, çocuklar için çalışıyorsun.
E tabi e- ekmek için hocam.
Epeydir. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
on senedir yapıyorum hocam.
on senedir.
on senedir.
Hep aynı kişiye mi çobanlık yapıyorsun?
He, Boztepe Karaşatırlara da var yayıyorum. He, he.
Karaşatırlara da var yayıyorsun. Peki özlemiyor musun çocukları, yengeyi?
İnsan, insan özlemez mi evini hocam?
Evet.
Muhakkak özler.
Kaç ay kalacaksın bu dağlarda?
Bu kısmet olursa dokuzuncu ay on beşine falan kalırız hocam.
He, Eylül'ün on beşine kadar orada.
Eylül'ün on beşine kalırız hocam.
Kışın kalmıyorsun değil mi şeyde?
Kışın kısmet hocam.
Kalırız daha.
Ha, iş olursa kalırım diyorsun.
Ya iş olursa kalırız.
<laughs>
Bizim işimiz bu hocam.
Peki bu da senin kız mı, erkek mi?
Benimki erkek hocam.
Allah bağışlasın. Şahım gel hele buraya Şahım.
Gel akşam gel bir tane sen söyle.
Ya yanıma gel Şahım. Özlemişim seni, gel hele. <laughs> Sen türkü biliyor musun? Afganlı bir şarkı söyle, Afgan, Afganca. E, patron mu biliyor dedi. Yo yo sen biliyor musun öyle dedi. Evet neyse. Evet sabah başladığımız yolculuk öğleye kadar sürdü. Ben biraz sonra bunun, arkadaşların yanlarından ayrılacağım. Güzel bir gün oldu.
Verdiği ikrarda gülüm dönmesin demiş. Üç senedir bu sevdanı çekerim, sabreder kadere boyun bükerim. Dertli sinema taşına yakarım, yataklara düştüm bir gelsin demiş. Dertli sinema taşına yakarım, yataklara düştüm bir gelsin demiş. Yataklara düştüm gülüm bir gelsin demiş.
Bu günahım papur senin boynuna, boynum eğri koyunum koyma koynuma. Bu günahım papur senin boynuna, boynum eğri elim koyma koynuma. Ben istemem sarılayım eline, Mevlam canımı alsın seninle demiş. Ben istemem sarılayım eline, Mevlam canımı alsın seninle demiş. Mevlam canımı alsın günü.